Arkadaşlar tekrar selam. Bir de yine özel çağrı işareti ya da sizin kendi normal çalışmalarınızda sizlere yardımcı olabileceğini umduğum, ya ben çıkarsam hangi bantta propagasyona çık, hangi bantta çalışayım tarzında karar vermeniz. Eskiden biz beacon sistemini takip eder. Efendim bu beacon sistemine göre karar verirdik. Örnek veriyorum. Beacon sistemi dediğimiz sistem şudur. Bunu harita üzerinde görecek olursak işte frekansları bellidir. Bu frekansları gidip dinlersiniz. Bu sırayla periyodik olarak hangi istasyonu duyarsanız o anda oraya propagasyon açık ya da şartlar iyonosferin bize müsait kardeşim git burasıyla konuş dediği şartlar hangisi ise onu buradan takip edip tespit edip karar verirdik. Fakat şimdi bu Reverse Beacon Network bize bu konuda hiç böyle eski zor şartlarla propagasyon şartlarını takip etmemiz zahmetini <coughs> ortadan kaldırmış oldu. <coughs> Az evvel çekmiş olduğum videoda bahsettiğim bu telnet bağlantılarının hepsini ortak olarak bir ayrı bir sayfada birleştirdim. Burada spotları görüyorum. Tabii ki burada şu harita üzerinde görmüş olduğunuz yollar şu anda ben 7 MHz'yim. 7 MHz'te insanların ve Reverse Beacon Network yani robotların atmış olduğu birbirlerini duymuş oldukları tabii ki bunun süresini de ayarlıyorsunuz. Ben çok eskiler eskide kalmıştır düşüncesiyle son 5 dakikadaki durumu görüyorum. 7 MHz'teki açılım bu. Avrupa'dan gördüğünüz gibi Avustralya'nın doğu ucuna, Amerika'nın batı ucuna bazı açılımlar var ama yoğunluk 7 MHz'te Avrupa içerisinde. Buradan bütün bantlar dersem, bütün bantlardaki açılımı bu şekilde görüyorum. Tek tek bant olarak filtre edersem, bakın 160 metrede sadece İngiltere'nin güneyiyle bir ufak bağlantı vardı. Son 5 dakikadaymış. O da zaten süresi dolduğu için gitti. 3.5 MHz'deki durum budur.
Efendim 5 MHz'deki durum budur. 7, 10 MHz, 14. Bakın 14'te Avrupa ve Amerika arasında bir yoğunlaşma var. Demek ki Kuzey Amerika ile biz çok rahatlıkla şu saat itibariyle 14 MHz'e görüşme yapabiliriz. 18 MHz'deki durum. Sadece Amerika içerisinde son 5 dakikada bir takım duyuşmalar olmuş. 21'deki durum bu. Yine gündüz bandı olduğu için Amerika içerisinde, fakat ilginç bir şey var. Mesela Kuzey Amerika, Güney Amerika bir dikey atlama da olmuş. 24'teki durum, 28'deki durum, 50 MHz ve VHF diye böyle devam ediyor. Söylemek istediğim hangi bantta çalışmak isteyeceğinizi, hangi bantların nerelere açık olduğunu, efendim hangi DXCC slotlarım benim boş, Kuzey Amerika mı boş, Güney Amerika mı boş, Okyanusya mı boş, oraya hangi bantta açılım varı, son 5 dakika itibariyle, yani en güncel hali, çünkü benim log programındaki filtrasyonun en kısa süre ayarlaması 5 dakika. Bu spotları şey süresini, yaşam süresini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben son 5 dakika olarak ayarlamışım. Son 5 dakikadaki durumu görerek hangi frekansta, hangi bantta çıkış yapacağımı, hangi bantta daha muhabere şansımın yüksek olduğuna karar verebiliyorum. Dediğim gibi bu da HF çalışması yapan arkadaşlara gerek özel çağrı işareti, efendim gerekse işte kendi çağrı işaretleriyle çalışırken yardımcı olacağını umduğum bir. Yine bu bahsettiğim telnet bağlantıları, Reverse Beacon, DX Cluster, DX Summit ya da ne bileyim PSK Reporter gibi siteler üzerinden elde edilebilecek verilerle onları kendi kullandığınız programlara entegre çalıştırarak oluşturabileceğiniz bir kolaylık diyeyim, formülasyon diyeyim. Bunun için ekstra efendim yok mufları, pufları, VOCAP'ları, bilmem neleri falan takip etmek yerine ben daha basit, daha kendime göre kolay kullanılabilir olduğunu düşündüğüm bu yöntemi kullanıyorum. Sadece fikir olsun diye söylemek istedim. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese selamlar.